Burada olacak emeğimiz, Tuzla'yı büyütmek bizim işimiz.
Burası Tuzla, göz bebeğimiz. Daha da güzel olsun diye her işimiz. Yılların emeğinde silinmez izimiz. Yarına sözümüz var, sözümüzün eriyiz. Bak yeniden, yeniden başlıyoruz. Bir daha aşkla yola çıkıyoruz. Elimizde umutla ve tabii ki gururla. Tuzla için çalışmak elbet bizim işimiz.
Denizinde, gölünde, sokağında hikayemiz. Tuzla'ya değer katan her işte nefesimiz. Güvenle, istekle, özveriyle nefis. Tuzla için çalışmak bizim işimiz, bizim işimiz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çok kıymetli milletvekillerim, çok değerli Cumhur İttifakımızın ilçe başkanları, il yöneticileri ve buradaki bizi gerçekten onurlandıran İstanbul'un doğu yakasına kadar gelen mesleğinde duayen çok kıymetli gazeteciler, misafirlerimiz, hanımefendiler ve çok kıymetli beyefendiler, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli temsilcileri ve buradaki bulunan muhtarlarımız, meclis üyelerimiz ve yeniden biz hizmet etmek isteyen diyen arkadaşlarımızla beraber burada bizi bu heyecanımızı paylaşmak için gelen sevgili kardeşlerim, komşularımız, Tuzlalılar, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, tanıtım toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii 31 Mart seçimlerinde AK Parti'mizin ve Cumhur İttifakımızın belediye başkanı adayı olarak yeniden karşınızdayım. Çok teşekkür ediyorum ve bu görevi bana layık gören Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakımızın çok kıymetli parti başkanları Devlet Bahçeli Bey Beyefendi olmak üzere bütün paydaşlarımıza, bütün partilerimize ben yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizle gurur duyuyorum. Sağ olun.
Ben sizinle gurur duyuyorum arkadaşlar. Bu kararı alırken Tuzla halkının görüşüne, düşüncesine, belki de işte anketlerle, plesibitlerle ve gözlemler yapıldı ve Tuzlalı hemşehrilerimin şahsıma bir kez daha bu göreve ve şahsımı bir kez daha bu göreve namzet göstermeleri ve gösterdikleri için bugün buradayım ve bugün sizin karşınızdayım. Tuzlalı hemşehrilerimin, genç kardeşlerimin, hanımefendilerin ve destekleri sayesinde, onların güvenleri sayesinde bugün burada yine karşınızdayım. Bugün buradaysam büyüklerimizin duası sayesinde buradayım. Bugün buradaysam Tuzlalıların desteği sayesinde buradayım. Tuzla'nın desteği sayesinde buradayım. Her bir vatandaşımıza çok seviyorum ve her bir vatandaşımıza yürekten teşekkür ederken bu sevginin ve bu hemşehrilerimizin kalbinde oluşan bu sevgimizin, Tuzla sevgimizin oluşturduğu duygudan dolayı da onur ve gurur duyduğumu ifade ediyorum. Allah böylesine bir aziz millete hizmet etme fırsatı verdiği için Allah'a hamd ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Tuzla var ve iyi ki böyle bir ilçeye hizmet etme fırsatını buldum. 20 yıl aşkın süredir siyaset yapıyorum. Teşekkür ederim. 20 yıl aşkın bir süredir siyaset yapıyorum. Ve etimle, kemiğimle, kalbimle, inanın zihnimle beraber Tuzlalıyım ve Tuzlalı oldum. Tuzla'ya hizmet etmeyi göğsümde bir şeref nişanı olarak taşıyorum. Burası İstanbul'un doğu yakası ve 20 yıl önce gözden uzaktı. Periferdi, ücraydı, belki de kenardı diye de hatta 20 yıl sonra bu artık ifadelerin hiçbirisi kalmadı. Artık burası eskisi gibi değil, eski Tuzla değil. Artık Tuzla İstanbul'un cazibesi en yüksek yaşam merkezidir. Sözümüz ve tabiri yerindeyse artık özgül ağırlığımız artık daha fazla ve daha büyük. Bunu da yine birlikte başardık sevgili kardeşlerim, sevgili Tuzlalılar. Şüphesiz bu kolay da olmadı. Hiçbir şey kolay olmaz. Emek emek, ilmek ilmek aslında işledik ve tırnakla kuyu kazdık desek yeridir. Ve sonunda muradımıza erdik. Tuzla Marina'yla veya Şelale Eğitim Parklarıyla 16 adet sosyal tesis ki sayısını her gün artırıyoruz. Planetaryum, gözlemevi, Tuzla Teknoloji Merkezimizde Bilim Sanat Merkezi. Aslında spor, kültür, sanat, bilim, eğitim, çevre, sosyal yardımlaşma, altyapı, üst yapı çalışmalarımızla, Tuzlalı hemşerilerimle imza attığımız 550 birbirinden özel projeyle bugünlere ulaştık. Herkes hemfikir olduğu bir gerçek var artık. Herkesin hemfikir olduğu bir gerçek. Tuzla'nın cazibesi arttı. Yaşamak için, çalışmak için, teknoloji için, bilim için İstanbulluların artık yeni adresi bunu birlikte başardık Tuzla'dır ve bunu da artık herkesin beynine kazıyacağız. Bunu hep birlikte başardık. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum ve bunu başarırken yanımda durduğunuz için hepinize minnettarım.